Evet, evet siz de kendinize göre haklısınız ama... Ama biz de kendimize göre haklıyız Ferhat Bey. Yani her zaman söylüyoruz. Hmm. Hı hı. Hı hı. Ama bakın yani... Yani biz de elimizden geleni yapıyoruz biliyorsunuz. Bu iş için biz de elimizden geleni yapıyoruz. Ama her zaman... Evet, evet anlıyorum. Her zaman söylüyoruz. E biz, evet dinliyorum, evet. Tamam, tamam evet ben sizi dinliyorum, sizi dinliyorum. Haklısınız. Tabii ki haklı olabilirsiniz. Ama böyle şeyler her zaman başına gelmez insanın. Yani bizi de biliyorsunuz. Biz her zaman, her zaman doğruyu söylüyoruz zaten, söylüyoruz. Söylüyoruz biz size bunu zaten her zaman. Evet, evet. Evet neyse, neyse. Dediğim gibi biz işimizin başındayız. Biz işimizin başındayız. Biz işimizin başındayız biz. Evet. Daha net konuşacağız biz zaten. Biz daha net konuşacağız. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Doğru muymuş? Değil miymiş? Bütün bu olanlar gerçek miymiş? Yalan mıymış? Yalan mıymış? Bizim sözümüz sözdür. Ferhat Bey, bizim sözümüz sözdür. Ee, bizim sekreterlerimiz kendi aralarında konuşsunlar, bize bir randevu ayarlasınlar, olur mu? Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. En yakın zamanda görüşmek üzere. Tamam. Sağ olun. Hoşça kalın. Geldik çok önemli soruya. Ada, sen niye buradasın?
Kimdi o telefondaki?
Sen niye buradasın? Niye masanın altında geziniyorsun? Cevap ver.
<laughs> Ataş.
Ataş.
Ataşınızı almaya geldim Bora Bey. Benim ataşım bitmiş. Benim ben bu ataşları deftere, saçıma top...
Ada! Ne saçmalıyorsun sen?
Sosyal fobi bendeki.
Sen de sosyal fobi var ha? Sen de.
Mesela ben on kişiden fazla insanın önünde asla konuşamıyorum.
Allah Allah.
Ya kitleniyorum Bora Bey. Yani böyle geriliyorum, geriliyorum, heyecanlanıyorum, çenem kitleniyor ya. Birden yapıştırmam lazım. Konuştukça konuşuyorum, konuştukça konuşuyorum. Böyle birden konuştukça konuşuyorum, konuştukça konuşuyorum. Uzatıyorum, uzatıyorum, saçmalıyorum, boş muhabbeti.
Ada!
Bak etrafına. Etrafında başka kimse var mı senden başka? Bak. Bak bak etrafına bak. Yok.
En az yirmi kişi var. En az yirmi kişi. Seslerini duyuyorum.
Ada. Yani acaba biz seni tekrar işe almakla hata mı ettik? Kıyamam sana, ben sana bir on gün izin falan vereyim mi? İster misin? Kafa izni ha, iyi gelir.
Ay, deli miyim ben?
Kuzen.
Ali.
Adana haber?
İyiyim Ali Bey, sizden ne haber?
İyi. Şey diyeceğim sana, çok önemli bir şey diyeceğim. Kuzen de bir gelir misin benimle dışarı?
Ne?
Bir gel ya, çok önemli bir şey var diyorum kuzen. Sen niye?
Tamam oğlum sen geldin otur konuşalım o zaman.
Ha? Yok yok hayır hayır gelmen lazım. Kuzen önemli olmasa kolundan böyle çekiştirmeyeyim ben seni.
Çekiştirme beni, çekiştireceğim şimdi seni.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Hadi, hadi bakalım. Hadi gidelim.
Önemli olmasa ben bu kadar zaten ısrar eden bir insan değil.
Hayır bu kadar önemli olan ne, ben de ona anlam veremedim.
İşte onu önemli olanı anlatacağım şimdi.
Niye peki dışarıda konuşuyoruz?
İşte dışarıda önemli çünkü, burada değil.
Sen bir garipsin ya. Hadi bakalım çıkacak kokusu.
Hadi bakalım ne çıkar.
Selin'le alakalı mı ne?
Ha, geldik geldik tamam. Geldik, bir şey yok ya. Şöyle oturalım da sohbet edelim diye. Acil ya. Acil olduğu için sohbet değil de.
İyi otur bakayım, otur.
Ha tamam tamam.
Otur.
Otur. Ah.
Otur. Ali, kardeşim, kardeşim. Niye getirdin beni güneşin alnına? Niye? Hadi anlat, söyle, konuş.
Şey diye bu ayak altında konuşmayalım diye ya.
Bana bak bana. Ne oluyor? Ne oluyor söyle bana, ne oluyor?
Ya Selin istedi. Selin Bora'yı oyala dedi. Ben de işte oyalamak için buraya şey yaptım sen.
Yazık lan sana. Sana kardeşim dedim, hain çıktın sen. Demek yenge hanım dedi ki sana Bora'yı oyala. Sen de geldin beni güneşin altına getirdin, oyalıyorsun öyle mi? Bravo sana. Bravo sana. Bravo. Bana bak. Sakın adayla aramıza girme, tamam mı? Bu işten uzak dur Ali. Bu işten uzak dur.
Kuzen, kuzen dur hayır. Biz lütfen biz kuzeniz ya, biz aynı kanız. Olur mu öyle şey?
Ali. Ali. Beni rahat bırak kardeşim, tamam mı? Beni rahat bırak.
Tamam.
Bak.
Tamam, tamam hadi.
Uzak.
Tamam, tamam.
Marmara İşletme mezunu.
Oha, bu çok iyi. Bu olmaz, bu çöp bu, atın bunu. Bunun ne gerek var? Tuba uzun. Hmm, yabancı değil. <laughs> Yabancı ile orta düzey. Havari mavari yes and you diyen herkes İngilizce orta düzey yazıyor.
Tabii tabii.
Kesin bilmiyordur. Bu, bu olsun, bu güzel.
Bunu koyalım.
Bu, bu, bu olur. Bu okey.
Oha. Kıza bak ya. Biz iyi ki akıl ettik bu C V'lere önden bakma işini, yoksa böyle uğursuzlar gelecekti Bora'nın başına.
Bu ne?
Tipe bak tipe.
Bu ne böyle gözlüklü C V mi olur? Aa!
Bayağı profil picture koymuş C V'ye.
Sosyal medya muamelesi yapmış C V'ye. Senin amacın belli kızım. Seni yakarım. Çöp. Çöp. At ya at.
Attık.
Harika. Kaç tane oldu?
Evet, şimdi ayıkladıklarımızla toplam beş.
Seç beğen al Bora Bey. Seç beğen al beğeniyorsan. Hadi bakalım.
Yalnız ne olur ne olmaz. Aday görüşmelerinde gözün üstlerinden ayırmazsın sen, değil mi?
Enselerindeyim evelallah.
Ah.
Oh be.
Şimdi onlar düşünsün. <laughs>
Benim içimi bir huzur kapladı. Burada mıydı ya? Bütün sinirlerim bozuldu.
Girebilir miyim?
Aa buyurun.
Ah çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Aa, buyurun Bora Bey, buyurun.
Bana bak. Ne işin var senin burada?
Ee, ataş.
Hı. Ha.
Ataşınızı almıştım ya. Ben geri getirdim ataşı, fazla almışım, çok almışım dedim. Ben bunları ne yapacağım, nereye sokacağım dedim.
Peki nerede o senin geri getirdiğin ataşlar?
Ha, burada, buraya koydum.
Ha oraya koydun.
Tabii tabii, buraya koydum.
Hmm. Sağ ol.
Rica ederim. O zaman ben gideyim.
Tabii.
Sağ olun. Kanki! İşlem tamam kankim. Ali Bey teşekkürlerimi iletirsin.
Yani kanka şu masa için verdiğin gayrete hayret diyorum, o kadar yani.
Buraya yirmi sekizinci bir asistan gelmeyecek. Gelmeyecek buraya ya.
Gelmesin tamam.
Hatta kapıya yazacağım. yirmi sekizler giremez diye.
<laughs> Deli ya gel.
Hadi kalk yürü hadi.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.